Evet. Şey Ahmet, başlamadan önce bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Basit bir şey ama.
Tabii.
Şimdi biz bu NER tagging ve POS tagging'i yapıyoruz ya.
Hı.
Bunun aslında amacımız şu mu? Model eğiteceğimiz modele bir mesela text classification olsun. Buna daha zengin feature'lar verebilmek mi amacımız? Doğru anladım. Yani ben böyle okudum genel olarak ama.
Bu da olabilir. Direkt amacın nerede olabilir? Örneğin bir müşteri vardır. Metnin içindeki insan isimlerini bulmak istiyordur. Ondan sonra o insanlardan liste yapacaktır. Atıyorum e-mail atacaktır. Mesela bu durumda e-mail için bir tane sınıf oluşturabilirsin. Bu öbek bir e-mail adresidir diye person location dışında e-mail diye ekstra bir sınıf açabilirsin. Kişiyi bulursun, e-mailleri bulursun. Kişiler ve e-mailler yeterince yakınsa dersin ki bu e-mail bu kişinin. Ondan sonra her kişiye özel e-mail yazarsın. Otomatik. Bu bir örnek mesela.
Okey, anladım. Ama ilki de mevcut. Yani şey çok aykırı bir şey değil, değil mi? Birkaç kere bir yerde okudum ama hani acaba çok ekstrem bir örnek mi falan diye düşünüyorum.
Yok, gayet yapılan bir şey. NLP pipeline'larında nasıl mesela language modeling neredeyse hepsinde kullanılıyorsa nerede hani iyi bir oranında kullanılıyor. Entity'lerin bulunup feature olarak verilmesi gayet kullanılan bir şey yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Biz burada base olarak bu DistilBERT modelini kullandık.
Hı, aynen. Hı.
Onun üzerine yeni bir veri seti daha ekledik. Aslında biz burada bir transfer learning mi yapmış olduk?
Aynen öyle. Fine tuning yapmış olduk. Fine tuning ne demek? Bir tane şey al. Layer demeyelim burada. Bir tane modül al. Orada BERT. Language model. Language modeli aldık. Üstüne layer koyduk ve fine tune ettik. Transfer learning yapmış olduk yani.
Hı. Peki mesela biz bunu başka bir dil için yapmamız gerekseydi bu sefer base alacağımız şey herhalde BERT'in tanımlı olması lazım o dilin, değil mi BERT'te?
Aynen. Şöyle şeyler var. Mesela
Alayım. Var mı böyle bir base alabileceğimiz bir şey?
Var. Turkish BERT'ler var. Orada mesela keyword şey oluyor. Atıyorum. BERT tire tur tire işte uncased gibi. Veya multilingual'lar var. O BERT'ler mesela 100 tane dilde birden eğitilmiş. Onların gerçekten çok acayip davranışları olabiliyor. Onu burada şeyine girmeyeyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani şöyle şöyle girelim mesela. Language model eğittin 100 tane dilden. Sonra o language modelin üstüne diyelim İngilizce'de NER fine tuning yapıyorsun. Sadece İngilizce'de yapıyorsun. İspanyolca'da da çalışıyor.
Oh.
Language modelin multilingual olduğu için. Yani öyle bir generalization capability var. İlginç bir durum. Var mı başka sorusu olan? O zaman şöyle şunları hallettik. Şunun sonunu yapacağız. Sonra QA modeli yapacağız. Bu bu kadar sürmeyecek. Hızlı hızlı göstereceğim 10 dakika kadar. Ondan sonra da Kahoot var. Kahoot hazırladım bir tane. Beraber oynarız diye. Bir de önceki yıllardan şey yaptığımız çok kolay bir ödev vardı NLP haftası için. Onu vereceğim size. Ödev hazırlamaya zaman olmamıştı. Hani eğer o sizi tatmin etmezse şuradaki her şeyi daha mesela Türkçe için yapabilirsiniz. Atıyorum NMT'de Bahdanau Attention yerine Transformer kullanabilirsiniz gibi gibi şeyler var. Veya NER'i işte Hugging Face'in implementasyonu yerine kendiniz implement edebilirsiniz. Şeyle devam ediyorum. Bunu train etti bakın. Train loss'lar bu şekilde. %24, %5, %2. Bayağı fit etmiş. Bu arada recall'lara bakalım. Recall ne demek? Bir tag vardı ve ben onu buldum. Precision ne demek? Benim söylediğim şeylerin, tag dediğim şeylerin şu kadarı gerçekten tag. F1 de bunların kombine edilmiş hali. Sanırım çarpıp karekökünü mü alıyorduk?
Çarpı.
Recall mesela yükselmiş. Precision da yükselmiş ama hani loss inanılmaz bir şekilde inmiş. Recall falan o kadar yükselmemiş, değil mi? O yüzden bu metriklere bakmak önemli eğitim sonrasında.
Orada recall şeyde NLP'de şey demek değil mi? Var olan taglerin ben kaçını bulabildim?
Aynen öyle.
O zaman normal değil mi? Şey tag çok fazla çünkü.
Şöyle, şunu söylemeyi unuttum. Güzel bir nokta. O tagleri sayılmıyor. O tag'i hani o özel bir entity değil ya.
Hı.
O tagleri için recall hesabı yapılmıyor. Recall hesabına o taglerinin bilinip bilinmemesi dahil edilmiyor.
Ne dahil ediliyor bunun içine şu an?
Person, organization, location bunlar.
Yani recall'da.
Ve diğer tagler. O olmayan her şey diyebilirim. Metnin çok büyük bir çoğunluğu O olduğu için eğer O'yu recall'a katsam işi çok kolay modelin.
Yani recall'un içinde O'yu hesaplasan, onu da katsan çok düşük olacak o zaman recall'u.
Değil mi? Çok yüksek olur.
Ha, işte yüksek olacak, pardon, doğru. Şey, tamam.
Çünkü O'yu bilmek kolay. Zaten hepsine O dese %99 recall. O yüzden O'yu katmıyorum.
Okey. Teşekkürler.
Bu precision da işte ne kadar iyi O dediği aslında. Veya ne kadar geveze olmadığı, dediği bir şeyin gerçek olması. Peki, evaluate edelim. Hiç fark ettiyseniz validation verisi falan filan uğraşmıyoruz. O kendi içinde bölüyor. Ve tüm metrikleriyle bize söylüyor. Burada eksik olan, olmasını isteyeceğimiz bir şey nedir? Person'da recall kaç, location'da recall kaç, organization'da recall kaç? Farklı farklı entity tiplerinin recall'larını görmek istiyoruz ki hangi entity en zor bulunan. Onu da yapalım. Burada mesela onu da göstermiş. F1'i en düşük olan entity neymiş mesela bakalım. %95, %82, %90, %97. Demek ki person'ları bulmak kolaymış. Location'ları bulmak da kolaymış. Ama organization o kadar kolay değilmiş. Aynı şekilde miscellaneous'ta. Miscellaneous, organization, person veya location olmayan ama yine de özel isim olan entity'ler. Var mı sorusu olan? Ne yaptığımızı tekrar şu cell'leri kapatıp görmüş olalım. Kafamızda otursun. Ne yapmamız gerekti? Datayı bir inceledik. Hugging Face'ten çağırdık datayı. Bir daha indirmeyle falan uğraşmamış olduk. Tokenize ettik Hugging Face'in objesiyle. Burada ne vardı? Align ettik. Tokenize ettikten sonra, subword tokenize ettikten sonra label'lar eksik kaldı subword'lere kıyasla. Label'ları tamamlattık. Sonra bir tane model çağırdık, fine tune ettik. Onu evaluate ettik. Bu kadar.
Şimdi şöyle bir önceden yazmış olduğum soru cevaplama aracı var. Hugging Face'in hazır bir soru cevap modelini kullanıyor. Tek yaptığımız şey web arayüzünde o modeli çağırıp ondan cevap alıp sayfaya yazdırmak. Bu işin hani eğlenceli kısmı, model eğitilmiş artık. Modeli kullanıyoruz ve sonucunu görüyoruz. Burada şeyler not aldım ben. Ekran gözüküyor değil mi bu arada? Şu an not defteri görüyor musunuz? Tamam. İşte environment kurmanız gerekiyor. Ben burada environment kurmanız için environment'ı export ettim txt olarak. Pip'ten bakıp, pip'ten environment nasıl kurulur diye bakıp kurabilirsiniz. Ondan sonra Flask app diye bir variable tanımlayacağız shell'de. Flask'i run edeceğiz. Bu kadar. Şeyin içinde neler var? Model falan olarak. Auto tokenizer, auto model import diyorum. Tokenizer'da modeli de import et. Türkçe squad. Ondan sonra predictor pipeline'ı aç. Model, pipeline'daki model şu olsun. Pipeline'daki tokenizer bu olsun. Kendi halledecek. Pipeline'ın tipi de question answering olsun. Infer yani inference yap. Soru al, context al. Predictor'a pasla. Context argümanını context pasla. Question'ı question. Cevap uzunluğu en fazla 100 olsun. Ve top 10 cevabı getir. Biz ilkini kullanacağız sadece. Cevabın ilkini dön. Top 10'dan ilkini dön. Ama answer key'ini dön. Diğer kısımlarla ilgilenmiyorum. İşte logits var mesela onun dışında. App'e bakalım. Flask application başlat. Route'dayken, yani web sayfasının ana sayfasındayken ne yap? Eğer post metodu kullanıyorsam şunları yap. Yok, get metodu kullanıyorsam başlangıç sayfasını aç. Yani ilk defa sayfayı açıyorsam başlangıç sayfasını aç. Yoksa ne yap? Post metodundayım. Kullanıcı bir şey postlamış. Request'ten formu çek. Kullanıcıya ben form vermişim. Form'un context diye kısmı var.
Onu al, context olarak ata. Form'un question diye kısmı var. Onu al, question'a ata. Sonra model infer fonksiyonunu çağır. Bunları pasla. Tamam. Bu kadar basit. Bir de o start HTML'i görelim. Tabii editle görelim. O da bu kadar. Bir tane başlık var. İçinde form var. O az önce dediğim form da buydu işte. Ha, formun şeyini nereden tanıyor? O bölümlerini nereden tanıyor? Şu verdiğim keywordlerden sanırım. Şimdi bu uygulamanın kendisi. Burada terminal açtım. Ben environment'ı kurmuştum önceden. Environment'ı nasıl kuracaksınız? Hatta yapalım ya. Bak şimdi environment açtım. Terminal açtım. Ne diyor? Yeni bir tane environment aç. Conda create adı QA Tool 2. QA Tool 2 adında bir environment açtım. Sonra onu çalıştıracağım. Açtığım boş environment'ın içine gireceğim. Onun içinde pip yükleyeceğim. Pip yüklemek için Package Manager. Sonra bir kontrol edeceğim. İçine yüklediğim pip'i mi kullanıyor diye. Yükleyelim pip'i. Kontrol edelim. Yüklediğimiz pip'i mi kullanıyor diye. Nereden anlıyorum? Environment klasörümün içindeki pip'i kullanıyormuş. Yani bu çalıştırılabilen bir shell script. Windows'taysanız executable. Benim environment klasörümün içindeki script'i veya executable çağırıyorsa demektir ki tamam, bu environment'ın içindeki pip'le yükleyecek. Global yüklerse sorun yaşarsınız. Pip yükle, requirement dosyasından yükle. Requirement dosyasının adı da nedir? QA Tool'un içindeyiz. Geri gidelim. Cd dot dot. Şu. Tamam. Yoksa bu mu? Bu daha küçük duruyor. Diğerini yükleyelim. Garanti olsun.
Diğeri daha büyük, değil mi? Tamam. Şu flag'i vermeniz lazım. Requirements dosyasından yükle. Dosyanın adı da bu. Bunu yükleyecek şimdi. Onu yüklerken biz şeyde arkada önceden hazırladığımız environment'ta yapalım. Şimdi ne diyorum? Flask run diyeceğim, tamam mı? Flask yine bir shell script. Executable veya Windows'taysanız. O run diye bir şeyi var, komutu var. Onu çalıştırabilmesi için bir tane variable lazım ona. Ben bunu hani Flask kullandığım için biliyorum önceden. O variable'da Flask app'in hangi dosyada olduğu. Hangi dosyadaydı? App'te. Şuydu, değil mi? Flask app diyorum. App.py'dir. Flask run diyorum. Şu linki kopyaladım. Diyor ki bu şeyde, yani localhost diye de geçer bu IP. Sizin kendi IP'niz. 5000 portunda çalışıyor diyor. Ha, bu bunu otomatik açtı zaten az önce denediğim için. Context ne olmuş? 6 Ocak'ın sabahında protestocular toplanmış. Bir elips oluşturmuşlar. Amerika'yı kurtaralım diye. Donald Trump bir şeyler demiş. Giuliani bir şeyler demiş. İşte savaşın falan filan demiş Donald Trump. Ne soralım buradan mesela? Mesela rally'nin adı Save America'ymış, değil mi? What is the name of the rally? Az önce de denedim. Rally'nin adı aslında bu. Bunu getirdi, güzel. Ekstra olarak başını da getirmiş. Bunu getirmemesi lazım normalde. Bu da mesela bir question answering web application örneği. Hugging Face kullanarak. Var mı sorusu olan? Bizim diğer environment'la da deneyelim. QA Tool 2'deyim. Geçtim uygulama şeyine, klasörüne. Bu terminal penceresinde de Flask app'i tanımlıyorum. App.py diye. Flask run diyorum.
Bunu mesela başka portta açması lazım. 5000 portu dolu şu an. Ha, hata verdi mesela. 5000 portu dolu. Kapattık 5000 portunu. Kopyaladım. Veya kopyalamama gerek yok. Aynı IP, aynı port. Tekrar yükledim. Bir de yine run edeyim. Belli olmaz. Yine cevabı aldım. Environment'ı kurmayı da görmüş olduk böylece. Var mı sorusu olan? Tamam, o zaman Kahoot'a geçiyorum.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Biz bunu kendi makinemizi server yapmak suretiyle deploy etmiş olduk.
Lokalde çalıştırdık. Aynen öyle.
Web sayfamızın altına koymak istedik.
Aynen.
Denemeyi paylaşmak için falan mesela diyelim.
Nasıl yaparız?
Nasıl yaparız?
Web sayfanın nerede host ettiğine bağlı. Web sayfan WordPress ise bilmiyorum. Yani WordPress'in içinde sanırım ekstra script çalıştırmak mümkün ama detaylarını bilmiyorum. Mesela şeyde çalıştırdın. DigitalOcean'da bir server kiralamıştın. Web siteni kendin yapmıştın. O zaman şöyle yapıyorsun. DigitalOcean'daki server IP'ni alıyorsun. File Transfer Protocol diye bir şey var. Açıyorsun onu. Dosyalarını atıyorsun. Projeni atıyorsun. Sonra da Secure Shell diye bir tane protokol var. Onu açıyorsun. Ben lokalimde terminal açtım ya. Onu server'ında açmanı sağlıyor.
Hı hı. Hmm.
Secure Shell'i açıyorsun. Aynı benim yaptığım gibi environment'ı kuruyorsun. Flask app'i tanımlıyorsun. Flask run diyorsun. Ama az önce bir uyarı vermişti. Gördün mü bilmiyorum. Diyor ki bu bir development application'dır.
Hı
Production ortamında kullanmayın. O gereklilikleri, production ortamı gerekliliklerini Flask için araştırırsın. Onları sağlarsın. Yoksa güvenlik açığı olur. Onları sağladıktan sonra tabii şey de önemli. Ben mesela IP'min root'unda serve ettim. 5000 portunda serve ettim. Sen web sayfanın bir alt sayfasında serve edersin. İşte Özgür QA Tool, özgür.com/QA gibi.
Ya Secure Shell bağlanmamı sağlıyor. Onu anladım. Evet.
File Transfer Protocol diye bir şey var. Onunla projeni içeri atacaksın. Bir de Secure Shell diye bir şey var. Onunla da kodunu çalıştıracaksın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi bir Kahoot.